Yükselen terazi veya burcu terazi olanlar yedi Eylül iki bin yirmi beş günü balığın on beş derecesinde bir ay tutulması yaşayacağız. Ve siz sevgili terazi yükselenler yedi Eylül'de bu tutulmada altıncı evinizden tetikleneceksiniz. Bu ne ifade ediyor? Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimlerini açmayı ve bu videoyu sevdiğin herkese göndermeyi lütfen unutma. altıncı ev demek günlük düzeniniz, iş ortamınız, sağlığınız ve sorumluluklarınızla ilgili alanlar demek. İşte burada önemli kapanışlar, yeni bir dönüşüm kapısı sizi bekliyor. Bu tutulmanın etkisi Mart ayının sonuna kadar devam edecek. Yani neredeyse altı ay dolu dolu bir süreç. Beden sağlığınızda köklü değişimlere hazırlanacaksınız. Jüpiter onuncu evinize yerleşiyor sizin ve buradan destek veriyor. Burası ne? Kariyeriniz, toplumdaki yeriniz, statünüz güçleniyor. İlahi bir korumayla Jüpiter burayı koruyacaktır. Yani günlük yaşamda yapacağınız düzenlemeler, sağlıklı seçimler uzun vadede kariyer yolunuza etki edecek. Bunu da unutmayın. Ve sevgili yükselen teraziler, ışık yönünden yani pozitif taraftan tutulmayı incelediğimizde bu tutulma size adeta temizlik ve yenilenme fırsatı veriyor. İş ortamında artık fayda sağlamayan görevleriniz, sizi yoran sistemler veya sağlığa zarar veren alışkanlıklarınız neyse işte tamamen bunları bırakacağınız yeni bir sağlık ve fizik beden planına geçeceğiniz bir altı aylık bir süreç. Daha düzenli, daha üretken ve size iyi gelen bir yaşam tarzı kurabilirsiniz. Balık burcunun şefkatli doğasıyla birleşen bu tutulma enerjisi hizmet ettiğiniz alanı daha anlamlı hale getirir. Başkalarına fayda sağlayacağınız işlere yönelmek, sağlık ve şifa alanındaki çalışmalar yapmak, ruhsal derinlik çalışmalarına katılmak size çok iyi gelecektir. Jüpiter'in desteğiyle günlük hayattaki bu yenilenmeler kariyerinizde parlamanıza, motivasyonunuzun artmasına, belki odaklanmanıza, belki iş ortamınızda da daha görünür olmanıza, belki de sağlığınızı toparlayarak işinizi daha güçlü hale getirmenize de sebebiyet verecek. Tutulmanın gölge yönünden yani karanlık tarafından incelersek bu tarafta da yine iş ortamında sağlıkla ilgili zorluklar gündeme gelebilir. Çalışma arkadaşlarınızla gerginlikler, görevlerin artması ya da onu ben yaptım, bunu sen yaptın, ben daha az sorumluluk, sen daha az sorumluluk aldın gibi tartışmalar söz konusu olabilir. Sağlığınızda sert ve stresli ya da stres kaynaklı rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Bağışıklık zayıflığı varsa kronik sorunlar işte açığa çıkabilir. Neptün ve Satürn'ün kavuşumuysa iş ortamınızdaki işte belirsizlikler ve beklentilerin boşa çıkacağını da gösteriyor. Üstlerinizden beklediğiniz destek gelmeyebilir ya da iş arkadaşlarınızla ilgili hayal kırıklığı ve karşılıklı çekişme söz konusu olabilir. Günlük hayatta dağınıklık, düzensizlik, disiplin eksikliği gibi süreçler daha fazla sorun yaratabilir. Ama unutmayın, bunların hepsi işte sizi ışık tarafa yönlendirmek için oluyor. Ve tutulmanın yine Venüs-Lilith karesi iş ortamında gizli rekabetleri, kıskançlıkları ve dedikoduları açığa çıkarabilir. İş, özel hayat dengesi bozulabilir. E, ilişkileriniz, iş yükünüz nedeniyle zorlanabilirsiniz ve Plüton'un da kare açısını görürsek burada iş dengesini ve sağlık konularında Plüto burada baskı yaratabilir. Ani sağlık problemleri, iş yükünden kaynaklanan tükenmişlik ya da iş ortamındaki güç mücadeleleri sizi mental olarak da yorup rahatsız edebilir. Beşeri hayata bu e, negatif tarafı, gölge tarafı dediğimiz şey nasıl yansır? İşten ayrılma, görev değişikliği, ani sağlık sorunları ya da kontrolleri ya da günlük hayatın kaotikleşmesi, düzenin bozulması kendini gösterebilir. Mart'ın sonuna kadar etki edecek bu tutulmanın etkisinde siz ne yapmalısınız? Sağlık rutinlerini gözden geçirin, bedeninizi dinleyin, sağlıklı bir yaşam, beslenme ve spor programına geçin. İş ortamında faydasız düzenleri bırakın, yeni sistemler kurun, hizmet ettiğin alanlara anlam ve şefkat katmaya çalış mutlaka. Kariyerine destek olacak düzenli alışkanlıklar oluştur. Meditasyon, nefes çalışmaları, şifa çalışmaları, ruh, beden, zihin dengesini güçlendiren bütün o çalışmaları araştırıp kendine en uygun olanını bulup yapmalısın. Peki ne yapmamalısın? Sağlık sinyallerini görmezden gelme, bedenini ihmal etme, önemse. İş ortamında rekabet, kıskançlık, dedikodu, karşılıklı manipülasyon ve zorbalığa kapılma. Kaotik düzenin seni tüketmesine izin verme. Kariyer uğruna sağlığını ve ruhunu feda etme sevgili yükselen terazi. Çünkü bu tutulma size diyor ki günlük yaşamını ve iş düzenini daha sağlıklı bir sisteme oturtmaz. Eğer bedenini ve ruhunu ihmal edersen kriz yaşayabilirsin. Ama şifalı bir düzen kurarsan hem sağlığını iyileştirecek hem de kariyerini yükselteceksin. Mart ayına kadar bu enerji senin yanında olacak. Gelecek başarıyı denge ve şifayla getirecek sana.